Reading Analiz serisinin bu dersinde sizinle birlikte akademik bir makaleden bir parçayı, bir paragrafı ele alacağız. Okuyacağımız metin, makale politik teoloji, yani biraz daha açıklamak gerekirse politika ile alakalı din bilim, ilahiyat diyebilirsiniz. Bu konudaki bir makaleden bir kesit olacak. Bu dersi Reading Akademi eğitimimizdeki öğrencilerimizden Bilge Hanım'a atfediyorum. Çünkü kendisinin bu konuda bir okuması vardı. Ben de o vesileyle hem onun için hem de buradaki tüm öğrencilerimiz için bir metin analizi gerçekleştirmek istedim. Şimdi metne bakalım. Çok uzun değil zaten ama birkaç tane kompleks, bölmesi zor cümle var. Onları birlikte ele alacağız. Yani kısaca aslında inceleyeceğimiz metin bu. Aynı zamanda makalenin adını ve yazarlarını da aşağıda paylaştım. Dileyen tüm makaleye bakabilir. Bu tabii özel olarak seçilmiş bir metin değil benim için. Çünkü dediğim gibi öğrencilerimiz farklı konularda okumalar yapıyorlar. Farklı bölümlerden öğrencilerimiz var. Zaman zaman gelen metinleri bu şekilde ayrıca incelemeye çalışıyoruz. Şimdi bakalım. Diyor ki, tabii bu metnin ortasından olduğu için bir önceki paragrafa atıfta bulunabilir. Şimdi bakalım. Diyor ki, there is a third and more expansive sense of political theology encompassing both of the first two. Yani there is a third. Diyor ki üçüncü bir var. Ne var? Third and more expansive. More expansive burada daha kapsamlı, geniş anlamda. Expand fiiliyle ilişkilendirebilirsiniz. Yani daha kapsamlı, geniş anlamda. Üçüncü ve daha kapsamlı. Ne varmış? Sense of political theology. Ne demiş? Politik teolojinin ya da politik dil bilimi, ilahiyat diyebilirsiniz teolojiye. Politik dil biliminin, politik, tabii ben aklım dil biliminde olunca, politik din biliminin, ilahiyatın, teolojinin üçüncü ve daha kapsamlı bir, ne diyelim, sense. Burada yaklaşım diyebilirsiniz, anlam diyebilirsiniz. Hani bunun üçüncü ve daha kapsamlı bir yaklaşımı, anlamı vardır. Sonra da virgülden sonra kısaltılmış bir ek bilgi gelmiş. Ne diyor? Encompassing both of the first two. İlk ikisini, both of the first two. İlk ikisinin ikisini de kapsayan üçüncü bir, hani üçüncü ve daha kapsamlı bir anlamı vardır. Buradan neyi çıkartıyoruz? Metinde demek ki iki noktadan bahsetmiş. Burada diyor ki politik teolojinin bu ilk ikisini de kapsayan encompass, bu çok güzel bir fiil. To include, içermek, kapsamak anlamında. Encompassing both of the first two, ikisini de içeren üçüncü ve daha geniş bir politik teoloji, ne diyelim, yaklaşımı, manası vardır. Sense of something. Mesela a sense of responsibility, Ne diyelim? Sorumluluk hissi, sorumluluk duygusu diye çevrilebilir. Bunu farklı bağlamlarda farklı şekilde görebilirsiniz. Zaten kelimelerin ve ifadelerin çevrilmesinde o bağlam gerçekten çok önemli. Şimdi bu bir sonraki cümle. Ben bu cümleye metni buraya aktarmadan önce de kısaca bir baktım. Biraz devrik, bozuk gibi görünüyor ama yine de anlam çıkartabiliyoruz. Diyor ki, "It names critical inquiry into the connections between religion and politics, broadly understood, including ideas, practices, effects and histories." Ne diyor? Şimdi it names, name normalde isimlendirmek, hani fiil olarak kullanıldığında ad vermek, isimlendirmek ya da bir ünvan vermek gibi. It names critical inquiry. Critical inquiry eleştirel sorgu. Hani özellikle akademide, bilimde hani eleştirel sorgu diye çevirebiliriz. Ne diyor? Eleştirel sorgu. Nerede? Into the connections between religion and politics. Diyor ki din ve politika arasındaki neymiş? İlişkilere eleştirel sorguyu getirir tarzı bir anlam çıkartıyorum ben buradan. Dediğim gibi normalde burada bring gibi bir fiil beklerdim açıkçası. Sonra da devam etmiş. Broadly understood. Kabaca genel anlamıyla şöyle anlaşılır. Bakın politics. Burada cümlenin sonu gelmiş. Yine ek bilgi. Broadly understood. Kabaca anlaşılır. Nasıl anlaşılır? Including ideas, practices, effects and histories. Kabaca şunları içerdiği düşünülür, anlaşılır. Neymiş bunlar da? Fikirler, practices, eylemler, uygulamalar, effects. Normalde burada etki, bunu açıkçası isim olarak gördüğümüzde E ile görürüz genelde. O yüzden dediğim gibi bu cümlede bazı sıkıntılar görüyorum. Etkiler ve geçmişler, hani tarihleri kabaca içerdiği düşünülür. Ne demiş? Bu üçüncü yaklaşımdan bahsediyor sanırız yine burada. Bu üçüncü yaklaşımında din ve politika arasındaki bağlantılara kritik bir eleştiri ya da sorgulama, daha doğrusu eleştirel bir sorgu getirdiğini, bunun da genel olarak şunları içerdiğini söylemiş. Bunlar ne? Neyi içeriyor? Fikirleri, uygulamaları, etkileri ve tarihleri, geçmişleri. Sonra devam ediyorum. As such, hani durum böyleyken, as such hani güzel, yine metinleri bağlarken, cümleleri bağlarken güzel bir ifade. Hani durum böyleyken, şartlar böyleyken gibi bir anlam vermiş burada. As such, political theology in this third sense is an intellectual landscape welcoming to both critical scholars positioned as outsiders and participants in religious traditions exploring the relationships between the fabric of their own tradition and the political world. Şimdi bu uzunca bir cümle, tek cümle, uzunca bir cümle. O yüzden böleceğim ki daha rahat takip edebilirsiniz. Hani durum böyleyken, as such, hani şartlar böyleyken, political theology in this third sense.
Bu üçüncü hani yaklaşımdaki, üçüncü manadaki politik teoloji, hani politik din bilim. Bakalım öznemiz bu. As such, hani durum böyleyken political theology in this third sense. Bakın bu üçüncü yaklaşımdaki manadaki politik teoloji neymiş? Is an intellectual landscape. Bu bir entelektüel alandır. Landscape normalde hani peyzaj, manzara gibi farklı anlamları var. Ve burada daha mecazi kullanılmış, daha soyut kullanılmış. Demiş ki hani bu üçüncü manadaki politik ideoloji entelektüel bir alandır. Nasıl entelektüel bir alan? Buradan sonrası aslında kısaltılmış bir relative clause. Ne? Welcoming, işte şunu şunu memnuniyetle karşılayan. To welcome someone nedir? Hani birine hoş geldin demek. Birini memnuniyetle karşılamak. Şimdi burada da diyor ki bu üçüncü manadaki politik teoloji is an intellectual landscape. Entelektüel bir alandır. Nasıl bir entelektüel alan? Welcoming to both critical scholars positioned as outsiders. Welcoming, hani hoş geldin diyen, memnuniyetle karşılayan, ikisine de. Bakın ikisine de diyor. Sonra hem critical scholars diyecek hem de participants in religious traditions diyecek. Yani hem bu eleştirel diyelim bilim insanlarına hem de farklı dini geleneklerden gelen katılımcılara hoş geldin diyen, onları kabul eden bir alandır diyor. Şimdi detaylara bakalım. Diyor ki hani burası entelektüel bir alandır. Nasıl bir alan? Hem eleştirel araştırmacılara. Burada scholar bir alanda çalışan, konuşan kişi, araştırmacı diye çevirebiliriz. Hem diyor eleştirel araştırmacılar. Nasıl araştırmacılar? Positioned as outsiders. Bakın critical scholars burada yine relative var. That are positioned as. Yani şu şekilde konumlandırılmış olan. Ne? Yabancı olarak konumlandırılmış eleştirel araştırmacılara da hani hoş geldin diyen bir entelektüel alandır. Hem de ve de hem de participants in religious traditions, exploring the relationships between the fabric of their own tradition and the political world. Ve ne demiş? Kime karşı hoş geldin diyen bir alan? Participants in religious traditions. Dini geleneklerdeki katılımcılara hani hoş geldin diyen bir entelektüel alanmış. Şimdi burada da şunu açıklıyor. Hangi katılımcıları açıklıyor burada? Participants in religious traditions exploring the relationships between the fabric of their own tradition and the political world. Nasıl katılımcılar? Bak diyor ki dini geleneklerdeki katılımcılara karşı da hani hoş geldin diyen bir alandır. Hangi katılımcılar? Şimdi açıklıyor.
Exploring the relationship between the fabric of their own tradition and the political world. Burada çok güzel bir ifade var. The fabric of something. Bu diyelim fabric normalde kumaş demek. Hani bir şeyin elbise kumaşı gibi düşünebilirsiniz ama soyut manada the fabric of society, mesela toplumun dokusu. Bu anlamda kullanılan güzel bir ifade. The fabric of the society. Burada da doku hani anlamında daha ne diyelim soyut, mecazi bir anlamda kullanılmış. Ne diyor? Diyor ki participants, katılımcılar, işte dini geleneklerdeki katılımcılar. Nasıl katılımcılar? Kendi their own tradition and the political world. Politik dünya ve kendi geleneklerinin dokusu arasındaki ilişkileri inceleyen dini geleneklerden katılımcılara da hoş geldin diyen ve de dışarıda hani farklı alanlardan yabancı olarak görülen eleştirel araştırmacılara da hoş geldin diyen bir entelektüel alanmış politik teoloji bu üçüncü manasıyla. Tabi bu ne diyelim daha akademik, daha kompleks bir metin olduğu için anlaşılması için çok daha fazla bölmek, açıklamak gerekiyor. Bir de tabii konu bilgisi de burada önemli. Mesela konuyu bilen ya da buna benzer bir metin okuyan bir kişi için hani bu cümleyi diyelim anlamak, ilerlemek daha kolay ama ilk defa bu terimleri duyan ya da böyle bir metin gören bir insan için zorlanmak, yavaş ilerlemek çok daha normal. O yüzden hani size zor geliyorsa hiç dert değil. Çoğu insanın yaşadığı bir sorun bu. Şimdi devam edelim. Zaten son kısma geldik neredeyse. Diyor ki this conversation welcomes. Bakın yine welcome fiilini kullanmış. Hani hoş geldin der, memnuniyetle kabul eder. This conversation welcomes scholars of Christianity but also beyond Christianity. Ne demiş? Bu hani bu tartışma, bu konuşma. Şimdi makaleden bahsediyor aslında. Hani bir makale yazmışlar, belli görüşler bahsetmişler. Hani o makaledeki diyalogtan, anlatımdan bahsediyor. Diyor ki bu hani konuşma, bu diyalog hoş geldin der ya da memnuniyetle karşılar. Neyi? Scholars of Christianity. Hani Hristiyanlık araştırmacılarını ama aynı zamanda but also beyond Christianity. Hem Hristiyanlıkla alakalı araştırmacıları hem de Hristiyanlığın ötesindeki araştırmacıları memnuniyetle karşılar demiş. Sonra devam etmiş. Biraz daha detaya girmiş. Mesela kimi, başka kimi memnuniyetle karşılıyor? Religious, hani beyond Christianity demiş ya burada. Hani Hristiyanlığın ötesindeki hani araştırmacılar, farklı konulardaki araştırmacılar kim bunlar? Religious Studies Scholars. Dini çalışmalar araştırmacıları, dini çalışmalar, dini alanlarla araştırma yapan kişiler. But also ve aynı zamanda political theorists, politika teorisyenlerini, ondan sonra literary critics, edebiyat eleştirmenlerini, anthropologists, antropologları and those with other disciplinary homes ve demiş those şunları, nasıl şunlar? With other disciplinary homes ve diğer, tabi burada disiplinden kasıt ne? Alan, hani bir bilim alanı, other disciplinary homes, farklı disiplinlerden, hani farklı evlerden kişileri de kabul eder. Hani disciplinary homes, disiplin evinden kasıt farklı bilim alanı.
Farklı disiplinler. Yoksa hani çok disiplinli çocuk anlamında değil. Ve demiş farklı disiplinlerden, farklı alanlardan kişileri de hani ne yapar? Bu çalışma, bu konuşma memnuniyetle karşılar. Onlara hoş geldinin, hani bize katılın der. Sonra devam etmiş. This expansive sense of political theology names the direction in which the journal is moving. Ne demiş? This expansive sense of political theology. Bu kapsamlı, expansive hani geniş, bu kapsamlı politik teoloji, politik dil bilim, ay, gene dil bilim diyorum sevgili arkadaşlar. Ben dilci olduğum için kafam sürekli dil bilime gidiyor. Bu politik din bilim, teoloji yaklaşımı ne yaparmış? Names the direction in which the journal is moving. Bu derginin hareket ettiği, derginin ilerlediği yolu ne yapar? Belirler, hani adlandırır. Bakın ne diyor? This expansive sense of political theology. Bu kapsamlı politik teoloji, politik din bilim yaklaşımı ne yapar? Names, hani isim verir, yol gösterir gibi. İsimlendirir ya da gösterir. Neyi? The direction. Yolu isimlendirir, gösterir. Hangi yolu? The direction ya da istikamet de diyebilirsiniz. Türkçe'de daha güzel bir karşılık olur. İstikameti hani gösterir, adlandırır. Hangi istikamet? In which the journal is moving. The journal'dan kasıt da bu diyelim makalenin basıldığı dergi. Diyor ki hani derginin hareket ettiği istikameti belirler, gösterir, adlandırır. Ne? Bu kapsamlı, geniş politik teoloji yaklaşımı, teoloji anlayışı. Bakın burada sense'i anlayış ya da yaklaşım olarak çevirebiliriz. Normalde sense ne? Hani duyu, duymak, duyular anlamında. Evet, burada ne yapmış olduk? Dediğim gibi What Political Theology Could Be. Bu makalenin orijinali. Bu makaleden bir paragrafı sizinle birlikte analiz etmiş olduk. Dediğim gibi bu akademik bir metin olduğu için ve de spesifik, çok özelleşmiş bir konuda bir akademik metin olduğu için çoğu öğrenciye zor gelebilir. Ama tabii ne diyelim, bir TOEFL'a girdiğinizde, IELTS'e girdiğinizde, bir akademik İngilizce sınavına, İngilizce yeterlilik sınavına, hani proficiency tarzı bir sınava girdiğinizde bu tarz metinlerle karşılaşabilirsiniz. Tabii girdiğiniz sınavın zorluğuna bağlı olarak metnin de zorluğu, kolaylığı değişecektir ama genelde hani böyle bir metni anlayabiliyorsanız, takip edebiliyorsanız o tarz sınavlarda da açıkçası rahat edersiniz. Evet sevgili arkadaşlar, benim şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum. Dediğim gibi bu dersi Bilge Hanım'a atfetmiş, onun için bir hatıra olarak çekmiş bulunduk. Sizin için de, tüm öğrencilerimiz için de yararlı olmasını diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.